Amerika Green Card oturum ve çalışma izni nedir? Amerikan Kongresi yetkisiyle 1990 yılından bu yana yapılmakta olan çeşitlilik göçmen vize programı Green Card, Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından yürütülmekte olup her sene Göçmenlik ve Vatandaşlık Yasası'nın 203. maddesince belirlenmiş koşullara göre yasal olarak düzenlenmektedir. Amerika Green Card çekilişi her yıl düzenlenmektedir. Dünyadan yaklaşık olarak 110 bin kişi rastgele piyango sistemiyle seçilmektedir. Seçilen kişiler arasından toplam 55 bin kişiye ise Amerikan konsolosluklarından yapılan yüz yüze görüşmeleriyle Amerika Green Card verilmektedir. Türkiye'den ise 3000-4000 kişi Amerika'da Green Card hakkını her yıl elde etmektedir. Amerika için Green Card göçmenlik vize programı Amerika çeşitlilik göçmenleri olarak adlandırılan etnik ve coğrafik bölgeler için çıkarılmış olup Amerika'ya göçün az olduğu ülkelerde doğmuş olan kişilerin etnik ve coğrafik çeşitliliğini Amerika'da arttırmak için öngörülmüştür. Her sene düzenlenen Amerika'da Green Card göçmen vize programı yani DV Lottery programından belirli koşullara uyabilen ülkelerin vatandaşı yararlanabilmektedir. Green Card programını kazanmak tamamen şansa bağlıdır. Bilgisayar tarafından rastgele yapılan bir çekiliş neticesinde kazanan kişiler belirlenmektedir. Toplam ayrılan vize kotası dünya genelinde 6 coğrafi bölge arasında paylaştırılır ve bu bölgelerde bulunan hiçbir ülke ilgili sene içinde verilecek olan vizelerin toplamının %7'sini aşamaz. Türkiye en çok kota ayrılan ilk 10 ülkeden birisidir. Kimler Amerika Green Card başvurusu yapabilir? Green Card başvurusu yapabilmek için en az lise veya dengi bir okuldan mezun olmak gerekir. Bir yaş limiti yoktur. Ancak lise mezunu olabilmek için en az 16-17 yaşında olmak gerekir. Eğer kişi lise mezunu değil ise son 5 yılda herhangi bir işte en az 2 yıl çalışmış ve mesleki bir tecrübe edinmiş olmak, en az lise veya denk bir okuldan mezun iseniz iş deneyimi aranmaz. Lise son sınıfta okuyan bir öğrenci de başvuru yapabilir. Bazen İngilizce şartı arandığı söylenir ancak kesinlikle doğru değildir. Green Card başvurusunda İngilizce bilme şartı yoktur. Herhangi bir yaş sınırı yoktur ancak lise mezunu şartı olması nedeniyle en az 16-17 yaş olunması gerekir. Çekilişte sizin üniversite, yüksek lisans, doktora sahibi olmanız bir etkisi olmadığı gibi mesleğinizin de bir önemi yoktur. Green Card çekilişine katılmak için sağlık raporu kesinlikle gerekmez. Ancak Green Card Amerika çekilişini kazanırsanız konsolosluktaki vize görüşmesinde Covid sonrası sağlık raporu istenebilir. Green Card başvurusunda en önemli 4 konu başvuru formunun eksiksiz, hatasız doldurulması, kriterlere uygun bir fotoğraf eklenmesi, pasaport bilgilerinin eksiksiz girilmesi ve eğer çekilişi kazanır iseniz Amerikan konsolosluğunda vize mülakatına en iyi şekilde hazırlanmanızdır. Green Card başvuru süreci nasıl işler?
Green Card başvuru süreci aslında sadece bir başvuru formundan ibaret olmasına rağmen başvuru formu doldurmak biraz zaman alır ve çok dikkatli bir şekilde formun doldurulması gerekir. Başvuru formu doldurmaya başlandığında hatasız ve eksiksiz tamamlanmalıdır. Yanlış yapılan bir başvuru düzeltilemez. Ayrıca ikinci defa aynı isimle başvuruda yapılamaz. Bir sonraki yılı beklemek zorundasınız. Mayıs ayında konfirmasyon numaranızla çekiliş sonuçlarını kontrol ederken numaranızı girdiğinizde ekranda isminiz yazılı ise özel bir mektup ya da yazı görüyor iseniz çekilişte Green Card hakkı kazandınız demektir. Amerika Green Card başvurusuna en önemli diğer unsur ise kriterlere uygun bir fotoğrafın olmasıdır. On binlerce başvuru yanlış fotoğraf yüklenmesi nedeniyle elenmektedir. Vesikalık fotoğraflar ölçülere ve belirlenen kriterlere uygun olmalıdır. Amerika Green Card yani yeşil kart kazanma şansını nasıl arttırabilirsiniz? Şansınızı artıracak birinci konu hatasız ve eksiksiz bir başvuru formu doldurmaktır. Her yıl hatalı form doldurulması nedeniyle başvuru sahiplerinin %30'u elenmektedir. Evliyseniz karı koca için ayrı ayrı başvuru yapılması kesinlikle tavsiye edilir. Çiftlerden biri kazandığında ailenin diğer üyeleri de Amerika Green Card sahibi olur. Bu sayede şansınızı evli karı koca olarak başvuru yaparak iki katına çıkarabilirsiniz. Çocuklar eğer 18-21 yaş aralığında ise ve en az lise mezunu ise kendi adlarına başvuru yapabilirler. Evli olmayan adaylar ise evlenmeyi planladıkları kişiler adına da başvuru yapabilirler. Çiftlerden biri Amerika'da Green Card kazanırsa diğeri de bu hakkı elde edeceği için şanslarını iki katına çıkarırlar. Peki Green Card kazananlar ne yapmalıdır? Green Card başvuruları her yıl Ekim-Kasım aylarında Amerikan Dışişleri State Department Bakanlığı sitesi üzerinden online olarak yapılır. Sonuçları ise Mayıs ayında aynı sitede açıklanır. Adı listede yer alan yani Green Card hakkı kazananlar kendilerine verilen süre içinde Amerikan Konsolosluğu'na mülakata giderler ve mülakat aşaması sonrası oturum haklarını elde ederler. Konsolosluktan resmi vize aldıktan sonra Amerika'nın istedikleri şehrine gidip yerleşebilir, çalışabilir, iş kurabilir ya da eğitim yapabilirler. Herkese bol şans diliyorum. Şansınız bol olsun arkadaşlar. Kanala abone olup lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere. Her şey her yerde aynı anda.